Bir sabah küçük bir kasabada herkes uyandığında şaşkına döndü. Tüm renkler kaybolmuştu. Ağaçlar gri, gökyüzü gri, evler gri. Hatta insanların kıyafetleri bile griydi. Kasabanın en meraklı çocuğu olan Mira, bunun normal olmadığını hemen anladı. Evinde sakladığı küçük büyülü pusulasını çıkardı. Pusula, "Renkler tehlikede" yazısıyla titremeye başladı. Mira, pusulayı takip ederek kasabanın dışındaki ormana gitti. Orada renklerin efendisi olan renk kuşu ile karşılaştı. Ama kuş çok üzgündü. Birisi onun kanatlarındaki renkleri çalmıştı. Mira, renk kuşuna yardım etmeye karar verdi. Birlikte gri ormanda ilerlediler. Yol boyunca kırmızı kıvılcımlar, mavi damlalar, yeşil yaprak parçaları gibi kayıp renk ipuçları buldular. Sonunda renkleri çalan kişinin gölge canavarı olduğunu öğrendiler. Gölge canavarı dünyayı tamamen gri yapmak istiyordu. Çünkü renkler olduğunda kendini görünür hissediyordu. Mira cesurca gölge canavarının karşısına çıktı. Mira, "Renkler seni korkutmamalı. Renkler bizi daha güzel yapar." Bu sözleri duyan gölge canavarı bir an durdu ve içindeki karanlık çatlamaya başladı. Mira cebinden küçük bir sarı ışık çıkardı, sevincin rengi. Işık, gölge canavarına değdiğinde o da renklenmeye başladı. Meğer o da sadece yalnızmış. Gölge canavarı bütün renkleri geri verdi. Kasaba yeniden rengarenk oldu. Renk kuşu uçup gökyüzünde bir gökkuşağı çizdi. Mira ise kasabanın gizli kahramanı oldu.